Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimiz çıtı pıtı, çok kibar bir model arkadaşlar. Yazmalarınıza çok yakışacağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bana gönderilen resimde ara kısmında zürafası yapıldıktan sonra sinek kanadı çalışılmıştı arkadaşlar. Ben de aynen değiştirmeden aynısını uyguladım buraya. Şimdi iki tane zürafamı yaptım. Son yaptığım zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Önce sinek kanatlarımızı hazırlayacağız. Daha sonra da üzerine modelimizi uygulayacağız. Şimdi geri döndükten sonra buraya hemen bir tane küçük pırpır yapıyorum. Netliğimiz bozulmasın. Yapmış olduğum pırpırın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar zürafamın içine batıp aşağıya dönüyorum. Sinek kanadımı bu şekilde yapmış oldum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya battım. Yanındaki zürafaya battım. İki tane zürafamı yaptıktan sonra son yaptığım zürafaya batıp geri dönüyorum. Ve buraya hemen sinek kanadımı yapıyorum. Bir tane küçük pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar zürafamın içine batıp aşağıya dönüyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Son yaptığım zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen zürafamın içine batıp bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar zürafamın içine batıp aşağıya dönüyorum.
Tekrar buraya iki tane zürafa yapıyorum. Sinek kanatlarımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hiç ara bırakmadan sadece bu şekilde sinek kanatlarımı yapıp tamamlayacağım. Sinek kanatlarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerine modelimizi uygulayalım. Arasında 11 tane kadar sinek kanadı bırakacağım arkadaşlar. Dilerseniz bu ara mesafesini daha kısa, daha uzun istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hemen 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 tane saydıktan sonra hemen 12. sinek kanadımın zürafasına batarak buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde buraya düğümümü attıktan sonra hemen bir sonraki zürafaya bu kısma batıyorum ve buraya yuvamı oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde buraya yuvamı oluşturmuş oldum. Bu büyüklükte. Şimdi yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde geri döndüm. Şimdi buraya sinek kanadından yapraklarımı oluşturmaya başlayacağım. Hemen yuvamın içine batıp buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvama batıp aşağıya dönüyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum.
Üçüncü pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya döndüm. Bu şekilde birinci sinek kanadımı tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi ikincisini hemen yapıyorum. Yine aynı şekilde bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Üçüncü pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. 4 pırpırdan oluşan sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. İkinci sinek kanadımı da tamamlamış oldum. Buraya toplamda 4 tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Hemen buradaki sinek kanadımı aşağıya doğru kıvırarak buraya üçüncü sinek kanadımı hemen yapıyorum. Bir tane küçük pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya döndüm. Üçüncü pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Bu şekilde üçüncü sinek kanadımı da yapmış oldum arkadaşlar. Ve sonuncusunu yapacağız şimdi. Ben küçük pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar aşağıya döndüm.
Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Üçüncü pırpırıma batıyorum. Evet, üçüncü pırpırıma battım. Tekrar aşağıya döndüm. Bu şekilde üzerine 4 tane sinek kanadı yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru yapmış olduğum sinek kanadımı katlıyorum. Şimdi bu şekilde üzerine katladıktan sonra buradaki pırpırımı düzeltiyorum. Ve hemen pırpırımın tepesine batarak düğüm atıyorum arkadaşlar. Hafif sol tarafa doğru meyilli bir düğüm atıyorum. Buradaki mesafeyi ayarlayarak arkadaşlar. Çünkü üzerine pırpır yapacağım ve yapmış olduğum pırpırların tam üzerinde olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde buraya düğümümü attıktan sonra hemen buraya pırpırımı yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum ve buraya üçüncü pırpırımı da yapmış oldum. Burada hemen iplerimi kesiyorum. Bu şekilde modelim tamam oldu arkadaşlar. Hemen ütülediğimde de bu kısımlar daha muntazam gözükecek. Hemen ütüleyip geliyorum. Ütüsünü de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.